Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere borsadan borsaya nasıl para transferi yapılır onu anlatacağım. Önemli bilgiler, iyi dinleyin arkadaşlar. Hani bazı insanlar gerçekten bu bilgileri para karşılığında satıyorlar. Ben de sizlere yardımcı olmak için bu videoları çekiyorum. Çekmeye de devam edeceğim. Şimdi öncelikle bir önceki videomda Mining City hesabımızdan borsaya nasıl para transferi işlemi gerçekleştirir onu anlatmıştım. Şimdi ise borsadan yani Coineal borsamızdan B T C Türk borsamıza para transferi nasıl yaparız onu anlatacağım. Hızlı bir şekilde başlayalım. İyi dinleyin. Şimdi öncelikle bir borsaya kayıt olurken arkadaşlar gerekli bazı işlemler var. Zaten projemize dahil olan insanlara biz bu eğitimi veriyoruz. Herkesi eğitiyoruz bu konuda. Para transferler işlemi nasıl yapılır? İşte kimlik onayıydı, mail onayıydı. Bunları istiyor borsalar. E, projemize dahil olan insanlara biz bunları anlatıyoruz. Ben sadece yüzeysel para transferi nasıl yapılır hızlı bir şekilde onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, Coineal hesabımızdan Assets, varlıklar diyoruz arkadaşlar. Varlıklar kısmından örneğin ben e, dolar göndereceğim. Yani U S D T e, dolar demek arkadaşlar, e, kripto karşılığı. Ben buna dolar diyorum. B T C Türk hesabıma ben dolar atacağım. Şimdi öncelikle e, dolarım sıfır nokta yirmi, yani hiç dolarım yok. Şöyle dolarımız yok ama Bitcoin Vault'umuz var arkadaşlar. Bizim ürettiğimiz Bitcoin Vault'umuz var. Şimdi ben e, atıyorum e, nakide ihtiyacım oldu. Yani şurada hemen hemen dokuz tane Bitcoin Vault'um var. E, ben bunu öncelikle e, borsadan e, sat, satmam lazım arkadaşlar. Satmam için de şurada Exchange diyorum. Şurada Bitcoin Vault'u tıklıyoruz. Bitcoin Vault'u tıkladığımızda arkadaşlar şu almak, şu satmak demek. Yani ne kadar bozdurmak istiyorsun? Diyelim ki ben yüzde yirmi beşini bozdur, bozdurmak istiyorum. Yani bunu manuel olarak da girebilirsiniz arkadaşlar. Elinizle yani şu, şunu kullanarak da yapabilirsiniz. Ya da hepsini bozdurmak istiyorum arkadaşlar. Satışa sunuyorum bunu. Sell diyorum. Satışa sunuluyor. Satışa zaten işlem gerçekleştirdiğinde tekrar varlıklarınıza geldiğinizde atıyorum işte bugünkü değeri neyse veya siz kaçtan satmışsanız hesabınıza burada dolar yatıyor. Hemen bu dolarımızı e, biz B T C Türk borsasına atacağız. Hemen buradan B T C Türkiye'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan yatır kısmına geliyoruz. Yani B T C Türkiye ben dolar yatıracağım.
Buradan hemen U S D T'yi bulacağım. Hangi parayı göndereceksek arkadaşlar o paraya geleceğiz. Diyelim ki Bitcoin göndereceğim. Yani ben Coineal'dan Bitcoin göndereceğim abi. Benim Bitcoin'im de vardı. Yaklaşık bir on bin liralık. Onu da satmıştım. <laughs> Şu an kalmamış yani. Ee, şimdi hangi cins para birimini göndereceksek arkadaşlar ona geleceğiz. Bakın burası önemli. Hangi cins? Biz dolar göndereceğiz arkadaşlar. Bitcoin göndereceksek eğer Bitcoin'e tıklamamız gerekiyor. Ama biz dolar göndereceğiz. Buradan dolara tıklıyoruz. Burada I B A N numarası geliyor arkadaşlar. Bakın B T C Türk'ün e, dolar I B A N numarası geliyor. Bunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bakın zaten burada görüyorsunuz e, Akbank, Denizbank, Fibabank, Vakıfbank, Ziraat Bank çalışıyor. Yani bu hesabımıza parayı aktardığımız zaman direkt şu banka hesaplarımızdan bir tanesini aynı havale E F T işlemi yaparaktan gidip bankaya gidip paramızı çekebiliriz yani. Basit işlemler. Şimdi öncelikle o I B A N numarasını kopyaladık arkadaşlar. Buradan da neyi bulacağız? U S D T'yi bulacağız arkadaşlar. Çünkü ben dolar göndereceğim. Şimdi burada deposit para yatırmak, yani coin il hesabına para yatırmak için kullanırsın. Withdrawal'da para göndermek için arkadaşlar. Şimdi ben bu hesaptan para göndereceğim. Ön, öncelikle adres book diyoruz. Buradan yeni adres diyoruz arkadaşlar. Böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. Biz ne gönderecektik arkadaşlar? U S D T gönderecektik. Yani dolar. Buna tıklıyoruz. Burada adres diyor. Yani burada neyin adresini istiyor? B T C Türk'ün I B A N numarasını istiyor arkadaşlar. Bunu yapıştırıyoruz. Burada da atıyorum e, ismi soruyor. Yani B T C Türk diyelim. Aynı mobil bankacılık sistemi gibi B T C Türk borsası da yazabiliriz. O size kalmış bir şey. Şimdi arkadaşlar burada dediğim gibi borsaya kayıt olduktan sonra bazı önemli bilgiler isteniyor. Şimdi Google iki F A diyor. Hani ben para transferi işlemini gerçekleştireceğim ya. Para transferi işlemini gerçekleştirmem için Google iki F A onayı lazım. Yani güvenilirlik açısından. Burada zaten e, Google Authenticator'dan e, bu güvenlik e, şifresini buraya yazıyorsunuz. Confirm diyorsunuz arkadaşlar. Confirm dedikten sonra bu adresi kayıt etmiş oluyorsunuz. Ondan sonra balans istiyorsunuz. Balans istedikten sonra e, yine dolar göndereceğimiz için dolara geliyoruz arkadaşlar. Göndermek için withdrawal yani para çek diyoruz arkadaşlar. Biz orada işlemi kaydetseydik arkadaşlar buraya e, B T C Türk yani kayıt açmıştık yani B T C Türk e, adresi gelecekti. Ona tıklayacaktık.
Buradan da ne kadar dolarımız varsa hemen şuraya yapıştıracaktık arkadaşlar. Gönder diyecektik ve e, gönder dedikten sonra Coineal borsasında şöyle bir şey var. Bir S M S kod telefonunuza, yani S M S kod gidecek. İki Google iki F A kodu lazım. Yani bu da yani gerçekten önemli. E, güvenilirlik açısından, yani güvenilirliği üst seviye taşımışlar. Ki her borsanın da zaten e, vardır böyle bir güvenilirliği. Çünkü yarın bir gün hesabınıza başkası girse para transferi bu kadar basit bir işlem olsa herkes hesabınızdan parayı çekebilir arkadaşlar. Hem S M S kod hem de Google iki F A kodu lazım arkadaşlar. Yani siz olmadan paranızı kimse çekemez. Ee, bunları yaptıktan sonra zaten arkadaşlar e, bir üç blok onayından sonra hesabınıza paranız yatar arkadaşlar. Varlıklarım dediğiniz zaman zaten şuraya dolarınız gelir. Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, bir sonraki videomda da hani doları Türk parasına nasıl çeviririz onu anlatacağım. Ee, aslında döviz hesabınız olsa mesela direkt e, şuradan çek dediğiniz zaman şurada bankaları tekrar göstereyim. Akbank, Denizbank, Fibabank, Vakıfbank, Ziraat, Papara veya kullanıyorsanız arkadaşlar bunları e, hani doları da direkt bu banka hesaplarınıza e, yatırabilirsiniz. O videoyu da e, ilerleyen zamanlarda çekeceğim arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Bunlar gerçekten önemli bilgiler. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.